Şimdi DEVA ve Geleceğe gelecek olursak ittifaka girmeliler mi sorusunda bir kez bence DEVA bence girmeli. Yani tabii ki yani o müzakereler yapılmalı. DEVA'nın da bazı şeyleri kabul etmesi gerekiyor. Yani ben yani hemen her koşulda girse anlamda söylemiyorum. DEVA ve Geleceğin muhalefet bloğuna e, farklı noktalardan getirileri olabilir. Bir kez eski A K P'lilerin bu tarz bloklara girmesi A K P açısından seçim kaybetmenin maliyetini düşürebilir. Çünkü çok rövanşist bir muhalefetin iktidara gelmediği mesajı verilir. Ee, DEVA Partisi e, ve Gelecek hani A K P'den ne kadar oy çalabilir bilmiyorum. Ama oy çaldıkları oranda muhalefet açısından değerli e, hale geleceklerdir. Ama ben şu tabloda e, ikisinin de çok fazla bir oy getireceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla hem DEVA hem Gelecek e, şu iki senaryoyu anketlerde bakmak gerekiyor. İttifak dışında kalırlarsa mı A K P'den daha çok oy çekerler? İttifak içinde kalırlarsa mı A K P'den daha çok oy çekerler? Yani bence ittifaka girme konusunda hani söylediğim normatif nedenden ötürü en azından birinin ittifaka girmesi mantıklı olur. Ama atıyorum Gelecek Partisi ittifak dışında kalsa yüzde iki buçuk oy alacak. İttifak içinde yüzde yarım oy alacak. O zaman ittifak dışında kalsın derim. Ee, DEVA'da daha farklı olabilir. Çünkü ben DEVA'nın çok da e, A K P'den oy çaldığını e, yani şu ana kadar görmedim, düşünmüyorum. E, dolayısıyla kutuplaşma olduğu ortamda ittifakta şey e, iktidardan ayrılanların da oy potansiyelinin ne kadar olduğu biraz havada.